Şöyle bir problem var değil mi? Dünyanın her yerinde, her konuda bir bilgi patlaması var. Travma hakkında depresyon, ebeveynlik, nasıl çocuk büyütülür, nasıl travmalardan temizleniriz, bilinçaltına girin, işte ailenizle ilişkilerinizi düzeltin. Bu bilgi boğmacası içinde aslında temel bilgiler unutuluyor, atlanıyor. Herkesin ulaşabileceği, herkesin yapması gereken eylemler unutuluyor. Ve o yüzden bu videomda travmayla, kaygıyla, stresle baş etme yöntemlerini açıklayacağım. Herkesin ulaşabileceği, herkesin yapabileceği, yapması gereken temel eylemleri anlatacağım. Dört maddeyle özetledim sizler için. Şimdi bunlardan birincisi toprakla uğraşmak. Ekim yapabilirsiniz. Bahçeniz, tarlanız, köyünüz, bağınız varsa mutlaka tarlayla uğraşın. Toprakla zaman geçirin. Bahçeniz yoksa bir şekilde toprağa ulaşamıyorsanız evinizde, balkonunuzda saksılara çiçekler ekin. Yani eliniz toprağa değsin. Şimdi bunun sebebini anlatacağım ben size ama önce bir örnek vereceğim. Kafanızda daha çok netleşecek. Şimdi benim rahmetli anneannem, ki bunu e, çoğunuz bilirsiniz bu örneği bence kendi ailenizden. Rahmetli anneannem şehirde yaşardı ama böyle ara ara beni köye götürün derdi. Tarlama götürün, bahçeme götürün derdi. Ben o zaman düşünürdüm ki yani kadın işte yeri yurdu, benzer bir ortam, akrabalar var. O yüzden gitmek istiyor. İşte tarla işleri, gelenek, görenek. Tabii ki bunların hepsi bir sebepti ama yıllar sonra travmayı işlerken, kaygı konusunu işlerken eğitimimde şunu öğrendim. Bu tip duyguları yaşayan insanların, özellikle travmadan çıkmış ve çok fazla kaygısı, stresi olan insanların toprakla uğraşması gerek. Yani bu bilimsel olarak bize öğretilmiş bir bilgiydi ve o zaman anladım ben. Anneannem nasıl sorunlarla başa çıktı? Yani kadın hayatında bir sürü dert çekmiş, bir sürü problem yaşamış ve çocuklarından birini toprağa vermiş. Yani bundan daha acı bir şey olabilir mi? Ve anneannem podcast mı dinliyordu? Terapiste mi gidiyordu? Bunların hiçbirini yapamıyordu. Kitap mı okuyordu? Toprak onu diri tutuyordu. Stabilize ediyordu. Toprağın böyle bir gücü var. Ayağa kaldırır. Toprağın iyileştirme gücü var. Ve bunu yaşadıysanız bilirsiniz. Toprak bir terapidir. Şimdi çok kaygı yaşayan birine, endişe yaşayan birine ya da yine travmadan çıkmış birine kalkıp meditasyon öneremeyiz. Böyle bir şey yapamayız. Neden?
Çünkü bu deneyimi yaşayan biri zihinle bedeni ayrı olur. Yani şu şöyle örnek vereyim size. Hani derler ya, ben ben değilim, aman aklım başımda mı? Zihin beden bütünlüğünü yaşamazlar ve böyle bir durumda o kişiye meditasyon öneremezsiniz. Meditasyon daha çok ayrıştırır onu. Evet, çok iyi bir konumdayken, çok ayağınız yere basarken meditasyon dünyanın en büyük ilacı. Ama sürekli kaygı yaşayan ya da travmadan çıkmış birine bunu öneremeyiz. Toprak ilk aşamadır, ilk adımdır. Herkesin yapabileceği bir şeydir toprakla uğraşmak. Ve bir diğer özelliği de tohum ekmenin, çiçek ekmenin bir diğer özelliği de umut ekersiniz. Ekim yaptığınız her seferde geleceğe bağlanırsınız. Ve özellikle depresyonda olan insanlar, özellikle yine travma yaşayan insanlar gelecekle bağlantıyı çok kuramazlar. Umut etmek çok zor bir şeydir ama o tohum atıldığında o çiçeğin açmasını beklersiniz. O sebzenin, meyvenin, fidenin büyümesini beklersiniz. Bilinçaltına ekilmiş bir umuttur bu. O yüzden her açıdan iyileştirici amacı vardır ve ee, sadece dediğim gibi orada ekme, biçme değil, yani toprağın, toprağa ayağınızın değmesi, doğayla temas etmeniz çok önemli. Ve bunun haricinde, toprakla uğraşmak haricinde deniz kenarı olabilir, göl kenarı olabilir, orman olabilir, doğada vakit geçirin. Orman yok mu etrafınızda? Köyünüz yok mu? Doğa yok mu? Küçük bir parka gidin, ağaca dokunun. İnanın bana bu bile yeterli. Şimdi birincisi bu. İkincisi de el işi, el emeği. Yine aklınıza ne geliyorsa dantel örmek olabilir, örgü olabilir, çanak çömlek olabilir, kilim dokumak olabilir, yemek yapmak olabilir, pasta, kek, ekmek yapmak olabilir, badana boya olabilir, tamir işleri olabilir. Elinizi kullandığınız her türlü el emeğinden, el işinden söz ediyorum. Ve yine çok ilginç, atalarımızın, eski insanların var olma şekliydi bu. Yani bunu sadece sanat adına bir işte örgü örmek, e, sanırım üç bin yılı var örgünün, ilk Mısır'da çıkmış. İnsanların amacı o zaman üretmek miydi, sanat mıydı? Tabii ki bunlar da olabilir ama insanlar rahatlamak için bu metodları kullanıyorlardı. Özellikle çanak çömlek, özellikle örgü örmek, ekmek yapmak. Bunun rahatlatıcı ve yine stabilize edici gücü var el işinin, el emeğinin. Ve şunu düşünün, şimdi çok canlı bir örnek vereceğim size. Covid zamanında herkes ekmek yapmaya başladı. Tabii ki un problemi vardı, markete gitmek istemiyordu insanlar falan ama bunun haricinde de İnsanlar güdüsel olarak ihtiyaçları olan, onlara iyi gelecek o kadar travma, korku, bilinmezlik içinde onlara iyi geleceği aslında anladılar. Bu bir trend değildi ekmek yapmak. Herkes onda aslında huzur buldu. Bu şekilde travmayla, korkuyla başa çıktı herkes. Ve yine hatırlarsanız Covid zamanı herkes badana boya yapmaya başladı. Herkes evinde bir şeyleri tamir etmeye başladı. Yine bu stabilize eden bir şeydi ve insanlar farkında olmadan bunları otomatik olarak, güdüsel olarak yapmaya başladılar. Çünkü el işinin, el emeğinin travmayı iyileştirici, insanı toprağa bağlayan, insanı dik tutan özelliği vardır. Tıpkı toprakla uğraşmak, ekim yapmak gibi. Ve üçüncüsü benim en sevdiğim, en çok önem verdiğim eylemlerden biri hareket etmek. Bakın şimdi, hayatınızda hiçbir sorun olmasa bile, ki öyle bir hayat yok ama diyelim ki öyle bir hayat var. Evliliğiniz iyi, işiniz gücünüz iyi, huzurlusunuz ama sabah kalkıyorsunuz, arabanıza biniyorsunuz, ev, işe gidiyorsunuz, oturuyorsunuz, işten geliyorsunuz, eve geliyorsunuz, yine oturuyorsunuz, televizyon seyrediyorsunuz. Bakın bu başlı başına bir problem. Hiçbir probleminiz yoksa bile sırf bu hareketsizlik yüzünden panik atak, anksiyete ve stres yaşayabilirsiniz. Hareket çok önemli bir şey. Hareket hormonları dengeler. Hareket sadece fiziksel olarak değil, mental sağlığınız için de çok önemli bir şey. Yürüyebilirsiniz ve ben genellikle şunu söylüyorum. Sabahları gün ışığında on beş dakika kesinlikle herkesin yapabileceği bir şey. on beş dakika mutlaka yürüyün. Tamam, sabah yapamadınız, öğleden sonra güneş batmadan yürüyün. Eğer koşmayı seviyorsanız koşun. Sporu seviyorsanız, ağırlık seviyorsanız onları yapın. Ama lütfen evde sürekli oturmayın. Hareket etmek zorundasınız. Bu yemek gibi, su gibi çok önemli. Ve özellikle kaygı yaşıyorsanız, anksiyete kurbanıysanız, travmadan yeni çıkmışsanız hareket etmek zorundasınız. Ve bu çoğu kişinin, anksiyete yaşayanların, bu bizzat benim şahit olduğum, özellikle danışanlarımdan şahit olduğum bir şey. Koşarak kendilerine geliyorlar. Yürüyerek, hareket ederek kendilerine geliyorlar. Birazcık kaygı oranları arttığında direkt koşmaya, direkt hareket etmeye başlıyorlar. Psikoterapiye paranız olmayabilir, zamanınız olmayabilir. Birileriyle konuşma ihtiyacı şu an hissetmiyor olabilirsiniz. İhtiyaçtan da çok kendinizi hazır hissetmiyor olabilirsiniz. Ama bütün bu söylediklerim ilk adımdır. Herkesin yapabileceği ve yapması gereken adımlar bunlar. Ve son olarak da yazmak. Herkesin sevdiği bir şey değil yazmak, biliyorum, ama onun da bir terapi özelliği var.
Sınırsızca yazın. Bir günlük tutar gibi bugün bunu yaptım, yarın şunu yapacağım değil. Aklınıza ne geliyorsa. Duygulara odaklanın. Ben şu an sinirliyim. Ben şu an çok üzgünüm. Ben şu an şu kapıyı kırmak istiyorum. İçinizden ne geliyorsa. Yazmak sağ beyin aktivitesidir. Aynen terapide yaptığımız serbest çağrışımları, soruları yazmakla da yapabilirsiniz. Duygularınızı bu şekilde adlandırmayı öğrenebilirsiniz. Sisteminizde kalan o toksik enerji, o kaygı, korku yazarak da sisteminizden çıkabilir. Ve dediğim gibi bu söylediğim dört şey herkesin, paranız olmasına gerek yok bu söylediklerimi yapmak için. Terapist görmenize gerek yok. Herkesin ulaşabileceği, herkesin yapması gereken temel eylemler, özellikle travma, kaygı, anksiyete ve stres yaşıyorsanız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.